Araç fiyatlarının yükselmesinden dolayı insanlar motosiklete meyil etti. E, yani başka çareleri de yok insanların. E, hem e, trafik kullanımı çok güzel, park sorunu yok, e, ekonomiktir, yakıt tüketimi düşüktür.
Aynen. Aynen.
E, yani motosikleti kullanılması kötü değil, ben iyi olarak görüyorum. Ve bu yani bu yani bu konuda da birçok insan bu işten faydalanıyor.
Tabii ki canım.
Hem binen, hem kullanan, hem satan, hem tamir eden.
Aynen, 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 aynen.
Yani güzel bir potansiyel. Yani benim düşüncem bu şu an. Hani bu sayıyı ben daha fazla bekliyordum. Mesela şu an Asya ülkelerine baktığın zaman insan nüfusu kadar motosiklet kullanılıyor.
Daha fazla da aynı. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Daha fazla olur.
Yani motosiklet kullanımını yaydırmak için ve hatta ben yüz yirmi beş C C'ye kadar B ehliyetinden kullanılmasını taraftarıyım şu an. Hükümet de inşallah böyle bir düzenleme yapacak. yüz yirmi beş C C'ye kadar B ehliyetinden kullanılırsa bu sayı daha da artacak.
Aynen.
Çok güzel olur. Zaten yollarımız küçük, dar. Yollarımız kaldırmıyor. İnsan nüfusu çok. Yani gerçekten Güneydoğu içinde Şanlıurfa gerçekten çok gelişen bir il ve aynı zamanda nüfus patlaması yaşandı. Yollarımız kaldırmıyor. Motosiklet kullanımı fazlalaşırsa her açıdan bizim için güzel olacak. Şu an seçim havasının olmaması normaldir. Neden normaldir? Yani depremler yaşandı bizim bölgemizde, seller geldi.
Tabii tabii.
Yani insanlar bir yandan dertleriyle mi uğraşsın seçimden? Yani aynı zamanda ben aslında seçimin on dört Mayıs'ta değil de daha ileride bir tarihte ertelenmesinden fikirdim. Yapmadılar. Yani şu insanların acıları zaten ortada. Evlerini kaybedenler, hayatlarını kaybedenler, yani gerçekten çok büyük kayıplar var. Ha, keşke biraz daha ertelenseydi. Yani benim fikrim bu. Daha iyi olurdu. En azından insanlar acılarını unuturdu. Evleri yapılırdı. Yani şimdi seçimin zamanı mı? Tabii bu muhalefet açısından kötü olabilir ama benim söylediklerim keşke olmasaydı. Yani gerçekten kolay değil. Yani bir yakınını kaybetmişsin, evini kaybetmişsin, yıllar boyunca çalışmışsın, çabalamışsın, evini düzeltmişsin. Selde gitmiş, depremde yıkılmış. İnsanlar gecelerce yatmadı. Ya kolay değil ya, bu psikolojik kolay mı ya? Ve Urfa en az depremi yaşayan illerden biri. Yani benim fikrim bu.